Koşu ne yapayım? Neyse. Bekle. Aşağı açayım. Ebubekir oradan gönderirsin.
Gol.
Evet.
Muchas gracias afición.
Dybala be. Yok oldu.
Oha. <laughs> Kaybolduk.
Kill açtı.
Ebubekir'e asist kralı yapacağım. <laughs> Aynı golü. 2 dakikada.
Easy.
Gol tamamen aynı biliyor musun?
Hayır.
Ben oyunu açtım. Ebubekir aldı. Ara pas attı. Vurdun gol oldu.
Al sana Pep Guardiola kardeş.